Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şeftalili tart hazırladım. Buyurun hazırlanmasına geçelim. Önce tart kalıbını tereyağı ile her yanını bolca yağlayarak buzdolabına kaldıralım. dört su bardağı un, yarım su bardağı şeker, iki tatlı kaşığı vanilyalı şeker kendim hazırlamıştım. iki yüz gram tereyağı buzdolabının derin dondurucudan çıkardım. Doğranacak aşamaya geldiği zaman unla karıştırdım. Ben makinede hazırladım. Bir tane de yumurta ekledim. Şöyle pürüzsüz kıvama geldiği zaman buzdolabı poşetine koyarak de, e, buzdolabına kaldırıyorum. Orada biraz yarım saat kadar dinlenecek, soğuyacak. Tart yaparken bütün malzemelerimiz soğuk olacak. Şimdi üzerinin kremasını hazırlıyorum. iki su bardağı süt, yarım su bardağı çok doldurmadan nişasta, yarım su bardağı şeker, yine iki tatlı kaşığı vanilyalı şeker, iki tane yumurtanın sadece sarısı, şöyle göz göz oluncaya kadar pişirelim. Ben biraz koyu kıvamda hazırladım. Siz isterseniz, e, yola götüreceğim için, e, siz isterseniz şöyle iki üç yemek kaşığı sonradan ihtiyaç hissederseniz süt ekleyebilirsiniz. Altını kapattıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağını ekleyerek çırparak onu da soğumaya aldım. Üzerine buzdolabı poşeti örtmeyi düşünmeyin. Şimdi tartımı hazırlamaya başlıyorum. Ee, ısınmaması, el değmemesi için fırın kağıdının üzerine koyup yine fırın kağıdının üstünde merdane ile kek kalıbını, e, tart kalıbımın boyutuna getiriyorum. Merak etmeyin, yağlı olduğu için hiç yapışmıyor. Açık kalan yerlerini de elimle artan hamurlarla hemen şekil verdim. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz bütün tartlarınızda. Çatal batırarak kabarmaması için şöyle kenarları da dahil olmak üzere hepsini çatal batırıyoruz. Fırın kağıdı koyup bir kase nohutu üstüne kabarmaması için boşaltıyoruz. Isıtılmış fırında yüz seksen yüz doksan derecede yaklaşık otuz dakika kadar pişirin.
Ee, on dakika, son on dakikada e, kağıdını kaldırarak orta kısmında pişmesini sağladım. Bu arada şeftalileri sıcak suyun içine orta kısımlarına artı şeklinde çizerek e, birazcık haşladım. Çok değil. Şeftalilerim çok sertti. Kabuklarını soymak için. Dilimledikten sonra da buzun arasına koydum ki yumuşamaması için. Muhallebisini koyduktan sonra üzerine şeftalilerini dizmeye başlıyorum. Şeftalilerini sıkıca dizdikten sonra benim için dört tane e, şeftali yeterli oldu. Üzerine bozulmaması için, renginin güzel görünmesi için fırçayla bal süreceğim. Bal yoksa kayısı e, reçelinin de şerbetinden şöyle koyu kıvamda sürebilirsiniz. Ama bal çok yakıştı. Kenarlarına da sürdüm ayrıyeten. Gördüğünüz gibi her yerine, hem şeftalilere hem tartın kenarlarına sürdükten sonra servise hazır. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Kahvenizin, çayınızın yanında bir dilim tart çok güzel olacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.